Of things we know.
Herkese selamlar tekrardan. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Kanalda uzun süredir yoktum, video atmıyordum. Hatta Titanium'u tekrardan bırakmıştım. Uzun süredir oynamıyordum Titanyum. Bir ara bir tekrar başladım. Bir tane video atmıştım ama onda da çok oynayamadım. Tekrar bırakmak zorunda kaldım. Daha sonra işte başlamak için oyuna girdiğim zaman böyle etrafta geziniyordum. Bakıyordum neler var, neler yok, neler olup bitmiş, yeni neler gelmiş vesaire diye. O sırada sancakta bir tane claim'in bittiğini gördüm. Sonra koşmaya başladım. İşte o claim burası. Evet, burası claim'e ilk geldiğim an. Tabii hemen bir etrafa bir göz atıyorum. Burada ilk şeyi görüyorum. Ee, birkaç farmın köşesinde pistonlar ek- eksikmiş gibi görüyorum. Sonra etrafa bakıyorum. Kimse var mı yok mu diye sandıkların içine falan bakıyorum. Etraf falan ben iyice gezdim tabii ki burada. Daha sonra diyorum ki merkez claim'i bulayım. Oradan satın almaya başlayayım. Bütün kırk dokuz claim'i alayım derken aşağı düşüyorum saymaya çalışırken. E tabi burada biraz sinirim bozuluyor. Bir de başkası gelebilir her an diye acele ediyorum. Hemen yan çarımdan, yani diğer çardan, e, zırh ve boost yayı alıyorum. Daha sonrasında, e, tekrar koşmaya başlıyorum zaten. Tekrar geliyorum claim'e. Hemen zırhımı giymişim burada. E, tekrar tırmanıyorum claim'e. Etrafı sayıyorum bu sefer. Yani etrafı sayıyorum dediğim merkez claim'i bulmak için hangisi tam ortada diye sayıyorum. Merkez claim'in burası olduğunu anlıyorum. Öncesinde emin olamamıştım. Sonra buraya claim'i atıyorum. Direkt titanyum versiyon iki diye. Ha, önce çiftçiyi açıyorum. Çünkü şimdi yeniden geldiğim için farmlar çalışıyor. Boşa gitmesin diye. Daha sonrasında claim'in etrafını almaya başlıyorum. Bu kadar. Geri kalanını zaten, e, videoda göstereceğim şimdi. Evet, geldiğimde şu kenarlardaki pistonları çalmışlar sadece. Yağmalamışlar. on bin blok falan koştum buraya.
Da şu koordinatları da kapatayım, ne olur ne olmaz. İşte on bin blok falan koştum. Geldiğimde sadece şu kenarlardaki pistonlar yoktu. Çoğundakini çalmışlar işte. Onları tekrardan koyarım diye düşündüm kendim. Buraya çöktüm direkt. Şu an üretimi de sabah iki buçukları falan görüyordu. iki buçuk emleri. Şu an öğleye yaklaştığı için, öğle saatleri olduğu için biraz lag var. bir nokta üçlere düşmüş. Bu eksik pistonları da tamamlayınca daha da artacaktır zaten. Size kısaca burayı bir gezdirmek istiyorum şu anda. Ee, açıkçası çok beğenmedim yapıları. Burayı kim yaptıysa hani kullanmak için yapmış da çok güzel olmamış. Benim hoşuma gitmedi. O yüzden buraları yeniden yapacağım. Önce aşağı katı göstereyim. Şöyle aşağı bir iniş yapmış buranın sahibi. Bir kat burada mob trap gibi bir şey yapmış ama kaç claim burası? dokuz claim filandır. dokuz çarpı dokuzdur yani maksimum. Yok, dokuz çarpı dokuz değil pardon. üç çarpı üçtür maksimum diye düşünüyorum. Yani hiç yoktan bir mob trap yapmış. Bir alt katı yine mob trap'ti sanırsam. Aynen. Niye çıkamıyorum? Hı. Gördüğünüz gibi burası da aynı boyutta bir mob trap ama küçük geldi bana, yani yeterli gelmedi. Ben buraları tekrardan düzenlemeyi planlıyorum. Sonra buranın da alt katında böyle bir yer yapmış. Burada da bir yine aynı mob trap'ten var. Burada böyle bir kafalar vesaire filan var. Koleksiyon parçaları filan demiş. Aşağıdaki su ne işe yarıyor emin değilim. Ne için yapmış yani. Yine burada iksir makinesi galiba. Ya da başka bir şey mi bu? Tahminimce iksir makinesinin alt kısmı, depolama kısmı burası. Şurada iksir makinesi varmış büyük ihtimal. Bu arada video çok karanlık mı? Umarım değildir. Daha sonrasında buranın da bir alt katı var. Nereden inişi? Buradan da bir iniş varmış. Burada ocaklar vesaire. Biraz iksir, çöp itemler falan var burada. Burada biraz set var. Bunlar tamir ediliyor mu emin değilim. Denemedim. Ama tag bir de var arasında. Tag iki de var. Büyük ihtimal tamir edilenler vardır aralarında. Burada da bir büyü masası var. Bu sandıklar da boş.
Yani claim'e geldiğimden beri hiçbir şey ellemedim videoyu çekmek için. A F K bırakacağım için de eski spawnerları, şurada yukarıda bir tane de spawner yeri varmış, oraya bıraktım. Burası ne bir şey için galiba. Spawner yerinin enchant basma yeri için. Büyü masası, gereksiz kitapları atmak için. Burada da böyle iki kat var ama boş. Buraya da bir tane X P yeri yapmışlar. Yani burası da çok, çok hoşuma gitmedi. Yani bizim eskisine benziyor ama güzel o değil yani. Ben farklı bir build yapacağım. Oradaki huniler de işte buradan gidiyor. Evet, genel olarak claim böyleydi, bu şekildeydi. Bir de yukarı kısmını göstereyim. Yukarıda da böyle bir ray sistemi var. Onun dışında sanırsam gelen kişiler, benden önce gelen kişiler claim'e böyle trollemiş gibi su falan yapmışlar buralara. Ya da bilmiyorum, sahibinin kendisi de yapmış olabilir. Ne için yaptı bilmiyorum. Buraları düzelteceğim. Şuraya zıplayalım. Burada da işte mushroom yeri şey yapmış. Bunun adı neydi? İsmini unuttum. Ha, miselyum yeri yapmış. Mantarlar vesaire. Yukarı kısmı da böyle. Evet, ben tekrar geldim. Şimdi şöyle bir şey fark ettim. Ee, hani demiştim ya buralar troll olmuş filan. Hani bir şeylerini çalmışlar, benden önce gelmişler falan diye. Galiba o yanlışmış yani benden önce gelmemişler. İlk gelen benmişim. Şöyle bir farklılık var ama bunu nasıl açıklayabilirim size? Şimdi ben kendim buraya bir yer yaptım. Şu düzen normalde benim kullandığım düzen. Yani dışarıda fenerle başlayıp sonra piston konulan. Bu da yapan kişinin dışarıdan pistonla başlayıp daha sonra şey koyulan, e, fener koyulan. Toprak yapısı olarak benimkinin dışarında tohum, bununki içeriden başlıyor mantık olarak. Bu şekilde başladığı için şuralara piston geliyor. Buraya ne gelirse gelsin vuracak. Şu iki kısma da tohum koymuş ki dört tane şansı olsun buraya kabak çıkarabilecek. Buraya da koymuş mesela aynı şekilde. Dış, dış katmana birer tane daha şey yapmış yani. Tohum yeri yapmış. Ama dışarıdaki tohum yerine de su gitmediği için yani bir, iki, üç, dört, beş bloğu geliyor. Su bildiğiniz gibi dört bloğa kadar gidebiliyor. O yüzden buralara da su koymuş arkadaş anladığım kadarıyla. O akan sular da troll değilmiş yani.
Umarım anlatabilmişimdir. Evet, dediğim gibi umarım anlatabilmişimdir. Ee, biraz değişik bir yapı olduğu için ben de pek başta anlayamadım. Evet, bu videoluk da bu kadar olsun. Allah, aşağı düştük. Neyse, atlayalım aşağıya. Bu videoda size yeni claim'imi kısaca tanıtmış oldum. Sonraki videolarda buraları daha düzenleyeceğiz, daha güzelleştireceğiz. Videolar artık devamlı gelmeye başlayacak umarım. Ee, bir sonraki videoda da yeni X P yeri yapacağım kendime. Daha güzel, daha geniş ve daha iyi, güzel duracak. Yani build olarak da daha güzel olacağını düşünüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.